C H P'li belediyelerin olduğu kentlerde sosyal hayat var.
Merhabalar Halk T V izleyicileri. Bugün Bandırma'dayız. Biz çok e, seviyoruz Bandırma'ya gelmeyi ve belediye başkanımız Dursun Mihzar ile beraberiz. Nasılsınız başkanım?
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Biz de sizi çok seviyoruz. Size alıştık.
Teşekkür ederiz.
Bizi ihmal etmeyin.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Ee, gerçekten hava şu anda dışarıda çok güzel. Bu kafeye daha önce de gelmiştik.
Evet.
Dışarıda o zaman e, yazaydı ve harika bir program yapmıştık.
Evet. Evet.
Şimdi de içerideyiz. Arkamızda gene çok güzel sinema, Türk sinemasının e, sanatçılarının e, resimleri ve sözleri var başkanım.
Evet. Evet. E, <clears throat> Bandırma e, yaşanabilecek bir şehir. E, güzel bir kent. E, insanları eğitimli, sosyal bir kent. Bugün hava da güzel.
Çok güzel.
E, Kasım'da böyle günler bulmak kolay değil ama e, güzel bir Bandırma e, cumartesi yaşıyoruz. İçinde bulunduğumuz kafede belediyemize ait.
Evet.
Ve e, arkamızda hemen kültür merkezimiz var içinde. Burası özellikle nostaljik olarak Sanat Kafe adı da e, Türk sinemasına, Türk sinemasına emek vermiş, hizmet etmiş çok sayıda e, geçmişteki e, nostaljik sanatçıların resimleri var.
Adına yakışır.
Hepsini biz hatırlıyoruz tabii. E, yeni kuşak da bunları hatırlasın istiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla dışarıdaki mekanda, bahçe mekanı da yeni düzenlemelerle gayet güzel oldu. Bandırmalar burayı çok seviyor, vatandaşlarımız çok seviyor.
Evet, her yaştan insan görüyorum şu anda dışarıda.
Evet, ona onlara hizmet etmek bizim için de e, görevimiz.
Çocuklar da var. Hı hı.
E, vatandaş memnuniyeti çok önemli. Bunun için gayret sarf ediyoruz.
Evet. Başkanım bugün e, konuşacak aslında çok konu var. E, siyaset tarafına da gireceğim. Hani seçimlere de geleceğim. İsterseniz önce bir Kasım seçimlerinden bahsedelim. Nasıl geçti? Yani beklenen beklenen mi oldu?
Evet, bir Kasım seçimleri zorlama bir seçimdi. Bunu hedeflemişti o seçime gidenler zaten. E, Türkiye'de çok uzun yıllardır yaşanmayan e, olaylar yaşandı beş aylık süre içinde.
Doğru.
E, çok kötü anlar yaşandı. Yani bombalar patladı, insanlar vahşice öldürüldü, e, şehit cenazeleri geldi, sokaklar işgal edildi e, ve e, şiddet kol gezdi, bir kaos ortamı yaratıldı ülkede. Ekonomi kötüye gitti, dolar yükseldi, faizler yükseldi.
Evet, evet.
Yani insanlar insanlar geleceğinden endişe etmeye başladı ki beş aylık sürede.
İşsizlik daha da arttı. Doğru.
Tabii burada hedeflenen bir şey vardı. Ee, A K P'yi tekrar tek başına iktidar yapmak. Bütün bunlar kurgu mudur değil midir bilmiyorum ama ona yönelik o beş aylık süreçti. E, ve e, ben şöyle tabir ediyorum, basında da okuyorum. Bize ölümü gösterdiler vatandaşlarımıza, sıtmaya razı ettiler.
Doğru.
Yani e, aman dediler işte bak A K P tek başına iktidar olmazsa Türkiye hep böyle olur.
Korku e, aslında biraz yayıldı değil mi?
E, korku yarattılar, korku yarattılar ve e, tabii kendilerinin bile beklemediği, A K P'nin kendisinin bile beklemediği çok yüksek oy oranlarına ulaştılar. Tabii bunda bizim kafamızın bir tarafında da hep bir endişe var. Acaba bu seçsiz sistemi var ya bilgisayarlarda.
Evet, evet, evet.
Onlarla, onlardan da endişe ediyoruz, şüpheleniyoruz. Henüz ispatlanmış değil ama e, bu konuda da e, kafalarımız karışmıyor değil.
Doğru.
Tabii sonuca baktığımızda, partimiz açısından baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin azalması söz konusu değil, artma var.
Ya başarısız oldu diye kamuoyunda bir şey var ve biliyorsunuz hani çok konuşuluyor, polemikler yaratılmaya çalışılıyor.
Tabii bu. Evet.
Bunu değerlendirelim isterseniz.
Tabii e, siyasi partilerin hedefi iktidar olmaktır. Birinci parti olamıyorsanız, iktidar olamıyorsanız bu başarısızlık demektir. Yani ama e, şimdi bir M H P'nin aldığı sonuçta, bir C H P'nin aldığı sonucu değerlendirirsek dört buçuk ay önce M H P seksen milletvekili vardı. dört buçuk ay sonra kırk milletvekiline düşmüş.
Yarı yarıya.
İşte başarısızlık, başarısızlık budur. E, vatandaşların cezalandırılması söz konusu, e, partiyi cezalandırılması söz konusu, başarısızlık budur. Tabii biz o kaymalardan e, Cumhuriyet Halk Partisi oylarını arttırabilirdi, arttırmalıydı. E, tabii birinci parti olma hedefimiz ama olmasa da bir iktidar ortağı olabilmeyi beklemiştik.
Doğru.
E, ama maalesef o beş ayda yaratılan o kaos ortamı böyle bir sonuç hedefliyordu. Bu sonuç alındı. E, partimiz açısından baktığımızda da yüzde yirmi beş buçuk gibi bir oyumuz var. Yani e, birkaç seçimdir e, Türkiye'nin dörtte biri kemikleşmiş durumda Cumhuriyet Halk Partisi'nin arkasında.
Evet.
Aynı şeyi Bandırma'da da yaşıyoruz. Biz e, ben sürece baktım da belediye seçimlerinden bu tarafa, e, işte iki bin on bir seçimlerinden bu tarafa işte yüzde kırk bir, yüzde kırk iki, yüzde kırk üç, yüzde kırk dört civarında dört seçimdir oy alıyoruz Bandırma'da.
Evet.
Yani kırk üç kırk dört civarında da kemikleşmiş bir oyumuz var.
Kemikleşmiş bir Bandırma'da oy var.
E, oyumuz var. Yani bizde de kayıp yok. E, sayı olarak oylarımızda artış var ama tabii çok yüksek artışlar değil bunlar. Bandırma'da aynı şekilde tüm Türkiye'de olduğu gibi oy kaymaları var. Nereden oy kayıyor? E, bakıyoruz mahallede.
C H P şu kadar, A K P bu kadar, M H P bu kadar, H D P bu kadar oy almış. Bir önceki, dört buçuk önceki seçimle kıyasladığımızda M H P'nin, H D P'nin ve Saadet Partisi'nin oyları olduğu gibi A K P kaymış.
A K P'ye kaydı. Türkiye genelinde de evet.
Yani bu tabii istikrar adına belki de e, işte tek başına iktidar verelim de lanet olsun. En azından bombalar patlamasın, şiddet olmasın, ekonomi düzelsin, işte istikrar olsun gibi e, şeylerle vatandaşlarımızın verdiğini ben düşünüyorum. Bunun konjonktürel bir artış olduğunu düşünüyorum. Göreceli bir artış, geçici bir artış olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü içeriğine baktığımızda on üç yıldır Türkiye yöneten A K P iktidarının bu ülkedeki işsizliği çözmediğini görüyoruz. İşte çözüm süreci dedikleri e, Güneydoğu sorunu, Kürt sorunu her ne derse densin bu konuda adım atılmadığını, tam tersine sürecin işlediğini görüyoruz.
Tam evet.
Dış politikada büyük bir çıkmaz içindeyiz. İşte bugün görüyoruz Fransa'da bile bu IŞİD belası e, ortaya çıktı.
Komşularımızla aramız.
Avrupa'da e, ortaya çıktı. Bunu yaratan süreci de bu hükümetin etkisi var. E, oraya gönderilen tırlarla silahlar, işte bilmem MİT'in yaptığı operasyonlar.
Evet, evet. Maalesef. Maalesef.
Şimdi bugün bırakın Türkiye'yi, dünyayı da böyle bir tehlikeyle karşı karşıya bıraktı. E, dış politika çok kötü gidiyor. Onun ötesinde ekonomi zaten e, kötü durumda. E, ne bileyim e, yatırım yapılmıyor.
Yani yatırımcı gelmiyor Türkiye'ye çok fazla.
E, dolayısıyla bakın belediyeler biz <clears throat> e, daha önce hükümetlerden aldığımız İller Bankası'ndan aldığımız paylar çok azaldı.
Evet.
Çok geriye gitti gelirleri. Yani hizmet etmekte zaman zaman zorlanıyoruz. Maaşları ödeyemeyen çevremizde belediyeler var.
Belediyeler var.
Yani böyle bir durumda ülke. İşsizlik azalmam, işsizlik azalmamış.
Kaosun içinde.
Daha çok işsiz var. E, atanamayan öğretmenler, ne bileyim diğer sorunlar, <clears throat> üretim yok, çiftçi e, girdileri karşılayamıyor. Ülke böyle bir durumda.
Kaos.
Böyle bir durumda. Yani buna rağmen yüzde kırk dokuz buçuk. Yani bu bir büyük bir çelişki. Onun için ben bu oyların konjonktürel olduğunu düşünüyorum.
Değil mi?
Geçici olduğunu düşünüyorum. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde son iki seçimde de güzel hazırlıklar yaparak halkın karşısına çıktığını, e, yedi Haziran seçimlerindeki hazırladığımız seçim bildirgesinin çok güzel olduğunu ve halkın sorunlarına değindiğini, emeklilerle ilgili, çiftçilerle ilgili, e, asgari ücretle ilgili, eğitimle ilgili, dış politikayla ilgili, e, ne bileyim her konuda taşeron işçilerle ilgili çok konuda çözüm önerileri ortaya koymuş, kaynaklarını da ortaya koymuş bir parti.
Doğru. Asgari ücretlerle ilgili, eğitimle ilgili. Hı hı. Birçok alanda evet.
Ve zaten bir Kasım'da gördük birçok parti bunu kopya etti. Yani başta A K P, başta A K P olmak üzere, evet kaynağı nereden bulacaksınız, bu ülke batar diyenler aynı şeyleri kendi programı.
Kaynağı nerede diyenler. <laughs> Doğru.
Demek ki bu doğruydu.
Bunu sürdürmek gerekir. E, bir Kasım'da da sürdürüldü. Ancak tabii ki bunlar oya dönüşmedi. Çünkü insanlar e, parti programlarına bakarak oy veremez durumdalar. Ülkede bir gerginlik var, bir e, istikrarsızlık var.
Doğru.
İşte bombalar patlıyor, şehitler geliyor.
En son Ankara'daki patlama oldu zaten seçim öncesinde. Bir kafalar gene.
Yani düşünün, yani bir başbakan çıktı, pat, Ankara'daki patlamadan sonra oylarımız arttı dedi, artıyor dedi.
Maalesef.
Yani ya bu ortam kimin işine yaradı? Görüyoruz ki A K P'nin işine. Yani insanlar e, ekonomik programlara bakarak, parti projelerine, programlarına bakarak oy kullanmadı.
Oy vermediler.
Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'nin de oylarının artmadığını düşünüyorum.
Peki başkanım, hemen şuna gelmek istiyorum. Ee, Genel Başkan Sayın Kılıçdaroğlu e, bu seçimlerde başarısız mı oldu sizce?
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yani kurultay e, dönemine girildi biliyorsunuz.
Şöyle diyelim, başarıya eğer iktidara gelmek olarak bakıyorsak başarılı bulmuyoruz tabii, iktidar olamadık. Ee, onun dışında hani başarısızlığa oylarımızın azaldığı olarak, milletvekillerimizin azaldığı olarak bakarsak oylarımız da azalmadı. Milletvekillerimiz başarısız da değiliz. Ee, e, evet yani tabii bu da olabilir.
Peki neden genel başkan değişimine gidiliyor parti içinde?
Ama bu normal bir süreçte olması lazım.
Hı hı, evet.
Şimdi e, bunların e, seçimlerden yeni çıktık. Tartışılması gerekir. E, herkes fikrini söylemesi gerekir. Zaten bizim partide kimsenin sustuğu falan yok. Herkes ulu orta, <laughs> sosyal medyada, televizyon şeylerinde, o açık oturumlarda, partide görevi olsun olmasın herkes herkes konuşur.
Diğer partilerde olmadığı kadar. Fazla demokrasi var partide. <laughs>
Herkes konuşuyor. Böyle buna da bir engel yok.
Evet.
E, ve bu tabii ki e, parti içinde, bilim kültür platformunda, parti meclisinde, M Y K'da tartışılarak ne, nerede eksik yaptık, nerede yanlış yaptık, gelecekte neler yapmamız lazım. Tabii bizleri de davet ederek belediye başkanları, milletvekilleri, efendim il ilçe örgütleri, bu konuda hepimizin fikirleri var.
Evet.
E, dolayısıyla bunları tartışarak önümüze bakmamız lazım. Ama tabii e, bir e, üzüm yemek isteyenler var, bir de bağcıyı dövmek isteyenler var.
Doğru.
<laughs> Şimdi ben tabii bizde genelde böyle paçadan çekenler çok olur. Biz biz de e, uzun yıllardır siyasetin içindeyiz, yaşıyoruz. Bandırma'da yaşıyoruz. Yani bizi A K P'li, M H P'li belediyeyi eleştirmez, teşekkür eder birçoğu. Ama bizim partilerimiz en çok bizi eleştirir <laughs> yani.
Doğru.
Ya eleştiriye de açıkız ayrıca yani. Eleştiriden de biz e, şey alırız yani feyz alırız, e, örnek alırız, eksiğimiz varsa onları düzeltiriz.
Tabii ki.
E, yapıcı olmak lazım, yapıcı eleştiri e, yapmak lazım.
Doğru. Doğru.
Ama maalesef bizde paçadan çekmeler çok olur. Bağcıyı dövmek isteyenler çok olur.
<laughs> Tencerenin kapağını değiştirmek isteyenler çok olur.
Evet, çok olur. Yine öyle bir süreci yaşıyoruz şu anda.
Evet.
Yine öyle bir süreci yaşıyoruz. O yüzden e, şimdi tabii zaten e, bana çok garip geldi. Ben de kurultay delegesiyim. Beni de telefonla e, arıyorlar.
E, aynı görüşlerimi ifade ettim onlara da. Zaten e, bir olağan kongre süreci yaşanıyor. E, zaten yedi Haziran'dan sonra hemen başlamıştı bu süreç yaşanacaktı. E, bir Kasım seçimleri araya girince kesintiye uğradı. Şimdi örneğin bizim partimizde gidip görürseniz delege seçimleri devam ediyor.
Evet.
Bu pazar günü tamamlanacak. E, delegeler seçildikten sonra ilçe kongresi yapılacak. Orada il delegeleri seçilip ilde kongre yapılacak. İl kongresinde de kurultay delegeleri seçilip zaten Şubat'ta kurultay yapacağı söyleniyor.
Normal süreç. Evet.
Şimdi bu olağanüstü kurultayı ben doğru bulmuyorum. Bunlar olağanüstü süreçlerde yapılmamalı. Normal koşullarda yapılmalı. Zaman ayrılmalı, tartışılmalı. Öyle yapılmalı. Doğrusu budur. Yani eski delegelerle, eski kurultay delegeleriyle e, kongreye gitmek birilerinin daha çok işine geliyor.
Devam etmesi. Evet.
Anladığım kadarıyla. Hani tabii bir seçim, iki seçim yaşandı. Efendim belediye seçimleri yaşandı. Aday olamayan başkan adaylar var. Milletvekili olamayan, sıralamaya giremeyen, ön seçimi kazanamayan, efendim işte parti yönetimlerde beklentisi olup giremeyen insanlar var.
Doğru. Doğru.
E bunlar da tabii içinde küskünler de vardır, eleştirenler de vardır. İçlerinde çok sayıda kurultay delegesi de vardır. Bu süreci değerlendirmek isteyen, eski delegelerle değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız olabilir. Ama ben bunu doğru bulmuyorum. Ee, normal süreçlerde kongrelerimizi, kurultaylarımızı toplamamız lazım. Şeyi kabul ediyorum yani daha uzun süreli, daha çok tartışarak, daha çok e, bilimsel verileri ortaya koyarak, e, o konuda geçmiş kurultaylara da öykünerek, e, Türkiye'nin sorunlarına e, profesyonel çözümleri de e, tartışmaları da alıp ondan yararlanarak yeni bir e, programla ortaya çıkabiliriz.
Evet, veriler göz önüne alarak.
Buna katılıyorum ama bunun normal koşullarda yapılması lazım.
Evet. Olağanüstü bir durum yok.
Olağanüstü e, kongre sürecinde yapılmaması gerekir.
Evet.
Tabii ben Sayın Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'na başarısız bulmuyorum. E, ne kadar çalışkan birisi olduğunu yakından biliyorum. E, ne kadar ilgili birisi olduğunu yakından biliyorum ve e, son işte belediye seçimi ve milletvekili seçimlerinde çok güzel süreçler yaşadık biz. Bakın ben bugün belediye başkanıysam bu partide üyeyle yapılan ön seçim sayesinde belediye başkanıyım. Yoksa geçmişte e, istediğin kadar emek harca, istediğin kadar mücadele et, istediğin kadar birikimin olsun, istediğiniz kadar halk sizi sevsin.
Doğru. Aday gösterilmedi.
Yukarıda genel başkana ya da e, M Y K'ya veya işte etkili insanlara kim yakınsa o atanır başkan olur. Bizler de mecburen kabul ederdik. Yani iyi bir partili olarak onları desteklerdik.
Evet. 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 Ön seçim uygulaması çok iyi oldu.
Ama şimdi hem anket uygulaması yapıldı Bandırma'da, yedi sekiz adayımız vardı. O ankette öne çıkan üç adayı e, tüm üyelerin takdirine sundu ve oradan seçilerek geldim ve büyük bir fark da attık yani geçmiş seçimlere göre Bandırma'da. Halkın teveccühü, partinin teveccühünü birlikte alarak yola çıktık. Bu çok güzel. Bu Kılıçdaroğlu sayesinde oldu.
Kesinlikle.
Ayrıca milletvekili seçimlerinde tüm üyelerle e, birçok yerde <clears throat> seçimler yapılarak e, parti örgütüne, tabana sorularak kararlar verildi.
Yeni bir şey, evet.
Eksikleri vardır, yanlışları olmuştur. E, ne bileyim ama bunun devam ettirilmesi lazım. Bunun sürekli hale getirilmesi lazım.
Doğru.
E, o yüzden e, bu da Kılıçdaroğlu sayesinde. Ben daha büyük değişikliklerin de olacağına inanıyorum partimizde.
Evet.
Yani genel başkanımızın da Kılıçdaroğlu'nun öyle koltuk sevdası oldu, koltuğa yapışacak bir adam olduğuna da inanmıyorum zaten.
Ki baş, koalisyon göçmeninde başkanlığı başka bir partinin genel başkanlığı önermiş bir insan.
Evet. İnanmıyorum. Bunu biz biliyoruz.
Evet.
Bunu da partideki insanlar kendisini yakından tanıyan insan olarak biliyoruz. E, o yüzden e, yani bu süreci, e, olağanüstü kurultay sürecini doğru bulmuyoruz. Ben de zaten kurultay delegesiyim. Benden de imza istediler ama vermedim.
Anladım. Hı hı.
E, dolayısıyla e, olağan kurultay süreci devam etsin. Sorunlarımızı, eksiklerimizi tartışalım. Vatandaşlarımız programımızı beğenmesine rağmen bize niye oy vermiyor? Niye onların oy alamıyoruz?
O esas soruşturulması gereken, sorulması gereken soru bu değil mi?
<clears throat> Evet. <clears throat> Artık C H P'de e, eskisinden daha fazla güven duyulmaya başladı. Biz bunu vatandaşlarımız arasında görüyoruz, e, hissediyoruz.
Doğru. Hissediliyor artık, evet.
Daha fazla güven duyuyor. Kılıçdaroğlu'na daha fazla güven duyulmaya başlandı. E, dolayısıyla bunu daha artırmamız lazım. Türkiye'nin e, yapısı, işte diğer değişik faktörler, yani düşündüğümüz zaman e, siyasi yelpazedeki her zaman yüzde otuz beşe yüzde altmış beştir sol sağ dengesi.
Doğru.
Eğer e, sağda e, A K P'yi dengeleyecek merkez sağda bir parti olmadığı sürece e, korkarım ki bu böyle <laughs> gider ama biz tabii muhafazakar kesimden de, e, milliyetçi kesimden de, efendim diğer kesimlerden de, işçilerden, emekçilerden, çalışanlardan, e, işsizlerden oy almamız gerekiyor.
Evet. Doğru. Biraz daha. <laughs> Doğru.
E, tabii eşit koşullarda yapılmıyor Türkiye'de seçimler. Devletle diğer partiler yarışıyor.
Doğru söylüyorsun.
Cumhurbaşkanı bir taraftan, başbakan bir taraftan, devletin olanakları bir taraftan. E, bakın e, bir Kasım'da parasız bir seçim yaşadık biz. Parasız derken bizim örgütlerimizde kuruş para yoktu. Herkes kendi gücüyle, kendi cebinden ayırdığı harçlıklarla bu seçim giderlerini karşıladı.
Evet.
E, oysa birilerinin gizli kasaları var biliyorsunuz. Hiç onlarda harcama problemi olmadı.
Evet, istekleri gibi kullandılar. Para da attılar bir de.
Bu açıdan bu açıdan eşit koşullarda yarışılmadı. Ayrıca medyaya bakın. Yandaş medya dedikleri sürekli aynı şeyleri algı yaratarak insanlarımıza, işte iş adamları üzerinde büyük baskılar oluştu.
<laughs> Basın üzerine fazla gelindi. Hı hı.
Yani bütün bunlar çok eşitsiz koşullarda yaşanan bir seçimin sonucuydu. Ee, onun için e, Cumhuriyet Halk Partililerin bunu daha iyi değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Elbette ki televizyona baktığımız zaman seçim akşamları çok morallerimiz bozuldu yine. Biz oy kaybetmememize rağmen çok morallerimiz bozuldu. Ee, ama e, çabuk e, toparlanarak, önümüze bakarak, ne yapmamız gerektiğini tartışarak, karar alarak, e, başta genel merkezimiz olmak üzere M Y K, Parti Meclisi, milletvekillerimiz, il örgütlerimiz, ilçe örgütlerimiz, belediyelerimiz e, dayanışma içinde. Yani birbirini çekiştiren insanlar değil, olarak değil.
Evet. Organize olmuş bir şekilde.
Dayanışma içinde yola devam edersek ben e, bu mücadelenin başarıya ulaşacağına inanıyorum ve e, aslında sosyal demokrat bir iktidara çok fazla ihtiyaç var şu dönemde. Eşitsizliklerin, adaletsizliklerin çok olduğu bir dönemde e, sosyal demokrat ihtiyacı çok, iktidara ihtiyaç var. Bunun, bunun için de mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu bizim yerel yönetimdeki küçük iktidarlarımız bunun örnekleri aslında.
Örnekleme. Evet.
E, bunun gerçekleşeceğine inanıyorum.
Evet başkanım.
E,
Evet, bu samimi açıklamalarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ee, ve biraz da Bandırma Belediyesi'nin bu çok değişik güzel projeleri var. Her geldiğimizde konuşuyoruz. Biraz şöyle bir projelerden bahsedebilir miyiz, icraatlardan?
evet, tabii ki başta da söyledim. E, Büyükşehir yasası çıktıktan sonra biz e, Bandırma Belediyesi de e, Büyükşehir'e bağlı bir birinci kademe belediyesi olduktan sonra bizim gelirlerimiz de çok azalma oldu. Ama oysa seçimde şunu demişlerdi. Belediyelerin gelirleri iki kat, iki buçuk kat artacak demişler. Bırakın iki kat artmayı, şu anda bizim gelirimiz tam yarıya indi.
Doğru.
Tam yarıya indi. Yani bir yılda kırk milyon, elli milyon gelir kaybı olur mu belediyede?
Çok ciddi rakamlar.
Olmaz.
Ve hizmet artıyor ama gelir azalıyor yani.
Olmaz yani. Evet, yüz milyon bütçem var, elli milyonu azalmış. Büyükşehir'e gitmiş. Üstelik iki büyük belde, otuz iki köy bize bağlanmış. Onlara da şu anda hizmet ediyoruz. Yollarını yapıyoruz, kaldırımlarını yapıyoruz, çöp, o elli kilometreden çöp topluyoruz.
Çöple ulaşıyor.
Ya.
Mezarlıkları verdiler değil mi bir de? <laughs> Bütün şehir yasasının en büyük şey mezarlıkları verdi.
<laughs> Pa- para getiren getiren şeyleri aldılar. Para getirmeyen, para götüren şeyleri bize bıraktılar.
Evet.
Dolayısıyla buna rağmen biz bakın <clears throat> halka sunduğumuz projeleri bir bir yerine getiriyoruz. İşte yeni bir santral kültür merkezini restore ettik, açılışını yaptık.
E, onun dışında elli üç tane çocuk parkı yaptık. E, asfaltta parkede rekor kırdık. E, yani e, bir önemli büyük projelerimizden dört büyük projemiz var. Bir tanesini şu anda hayata geçiriyoruz. yüzde ellisi tamamlandı. Kapalı pazar yeri projesi. Çok çok modern, çok modern bir proje.
Kapalı ya. Evet, o, o proje çok örnek bir projeydi. Hı hı.
E, otoparkıyla, e, dört asansörü, yürüyen merdiveni, efendim.
Örnek gösterildi bu parti içinde.
E,
Ben biliyorum Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba bunu her gittiği yerde örnek veriyor.
<laughs> e, evet. E, düğün salonlarıyla, oturma gruplarıyla, işte lokantası, e, yeşil alanlarıyla e, gerçekten şu anda yüzde elliyi geçtik. Her ay bir buçuk milyon lira oraya para ödüyoruz. Bu e, gelirimizin azaldığı dönemde onları da yaparak yola devam ediyoruz. Öbür taraftan da kültür, sanat etkinliklerimiz son hızıyla devam ediyor.
<laughs> Sonrasında devam.
Her geçen gün artarak devam ediyor. İki tane kültür merkezimiz var. Üçüncü büyük e, bin kişilik salonu olacak bir kültür merkezi projesini hazırladık. E, şimdi ona kaynak oluşturup ihaleye çıkmayı hedefliyoruz. E, bütün bunları gerçekleştirerek geliyoruz. Tabii hobi bahçeleri projemiz vardı. Onlar o bitti. Onu şu an önümüzdeki günlerde e, ihalesini yapıp hayata geçireceğiz.
Görüntü kirliliği yaratan mesela şurada örnek var. Çok güzel şey yapıyorsunuz, böyle boyanılıyor. Çok güzel resimler de var bu arada yani. Şey, şey değil mi?
Onları onları biz söylemiyoruz. Onları hizmet olarak <laughs> söylemiyoruz.
<laughs> Çok güzel ama yani görüntü olarak çok güzel duruyor, gözüküyor.
Trafoları, duvarları, e, cadde üzerindeki kötü görüntüleri ortadan kaldırıp oralara güzel resimler yapıyoruz.
Çok güzel görünüyor.
Bandırmayı simgeleyen, kuş cennetimizi, ne bileyim e, resimler yaptırıyoruz. Onlar da kente görsel güzellikler katıyor.
Evet.
Yeşil alanları arttırmaya e, çalışıyoruz. O konuda projelerimiz var. <clears throat> Çocuk parkı konusunda rekor kırdık. elli üç tane bir buçuk yılda çocuk parkı yaptık. Şimdi yeni sıfır.
Yeni çocuk parkı elli üç tane. Çok iyi.
elli üç adet.
elli üç tane.
E, ben oraları dolaşıyorum. Çocukların o cıvıltısı benim, benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi otuz iki adet yeni çocuk parkı ihalesine çıktık. E, köylerimizin bir kısmına yapmıştık. Yarısına yarısını da şimdi e, tamamlıyoruz. E, onun dışında tabii barınak ihtiyacı çok fazla Bandırma'da.
Evet.
Her yerde olduğu gibi Bandırma'da köpek popülasyonu çok fazla. İkinci barınağı projesini hazırladık. Onu yapıyoruz. E, yine bir sahilde biz biliyorsunuz Bandırma çok kült, e, sosyal bir kent. E, kültür etkinliklerinin çok olduğu bir kent.
Evet.
Siz de yakından biliyorsunuz.
Evet.
Bir açık hava tiyatrosu projelendirdik ve onun çalışmaları yürüyor şu anda. E, sahilde yaz konserleri için öğrenciler, biliyorsunuz üniversitemiz var.
Sahilde mi olacak? Aa.
Öğrencilerin e, yararlanabileceği bir e, amfiteyatro yapıyoruz. Kendi enerjimizi kendimiz karşılayalım diye bizim var olan köylerden bize geçen tarlalarımızda bir proje hazırladık. Orada e, güneş enerji panelleri koyarak belediyenin Ne kadar enerji harcıyorsa en, on, en az onun kadar ondan da fazla enerjiyi e, karşılamaya çalışıyoruz.
Bu çok güzel.
Bu proje e, hazırlanıyor şu anda.
Hı hı.
Yer tespiti yaptık. Bu, e, işte fizibilitesini yapıyoruz. E, yine e, Balcı Çamlı dediğimiz Bandırma'da askeriyeden protokolle aldık. Bakın çok uzun yıllardır uğraşıyorlardı. Bize kısmet oldu. Balcı Çamlığı'nı askeriyeden komutanımızla protokol imzalayarak e, Milli Emlak Genel Müdürlüğü'nden izin de alarak orayı biz devraldık. Ve şimdi orada bir proje hazırlıyoruz. Yeşil alan, rekreasyon alanı, spor alanları, işte e, fitness salonları.
İnşallah. Hı. Yani büyük büyük binalar yapmayacaksınız.
E, hayır hayır benim bina yok.
Taş, taş, taş falan yok.
Bina yok, bina yok. Bisiklet yolu, yürüyüş yolu, işte çocuk parkı, e, yeşil alanlar, bunları hazırlıyoruz.
Bina yok. Ne güzel. Çok güzel. Sağlık konusunda da çok iyi Bandırma.
Evet. Bunları hazırlıyoruz. E, tabii şey var bir de e, şikayetimiz şu.
Yürüyüşler.
E, bizi biraz cezalandırıyor merkezi yönetimde Bandırmayı. E, burada bir kamu yatırımı alamıyoruz. E, çocuklarımız spor yapacak. Mesela kapalı spor salonları bulamıyor. E, ne bileyim e, tenis kortları, yüzme havuzları ilde var. Balıkesir ilde, Bandırma'da yok. Oraya evet yok.
Bandırma gibi bir yer ki yani.
Şu anda bizim tabii hazırladığımız e, projelerin içinde yüzme havuzu projesi de var. E, kapalı spor salonları projesi de var. Tabii bunun için kaynak gerekiyor. Yani kaynak yaratmamız gerekiyor.
Doğru.
Biz de ne yapıyoruz? Belediyenin arsalarını değerlendiriyoruz. E, işte plan değişiklikleri yaparak e, değerli hale getirip e, işte tarlalarını aynı şekilde gayrimenkullerini değerlendirerek yatırıma dönüştürüyoruz onları.
Yatırıma dönüştürüyorsunuz.
E, bu şekilde e, kaynakları hazırlamaya çalışıyoruz. E, dolayısıyla yani son seçimde de e, oy kaybetmedik, oyumuz da arttı. E, onun için de e, vatandaşlarımızın da memnuniyeti söz konusu.
Bandırma'da güzel gidiyor her şey.
Bu, bu bizim için çok önemli.
Bandırma her şey güzel.
Bu, bu bizim için çok önemli.
Evet.
E, bunu tabii e, daha da arttırarak devam etmemiz lazım. E, yani tabii vatandaşlarımızın genelden kaynaklanan işsizlik sorunları var. E, yani ne bileyim geçinememe problemleri var, yoksulluk var. Bununla da mücadele ediyoruz, yoksullukla da. Biz e, her yıl beş yüz çocuğumuzun okul kıyafetini alıyoruz, ayakkabısını, çantasını, kırtasiye malzemelerini alıyoruz. Onun ötesinde dört yüz ailemize sıcak yemek gönderiyoruz. Yine dört yüz ailemize kuru gıda her ay e, yardımında bulunuyoruz.
Yardım ediliyor.
E, okullarımıza özellikle çok e, belediye projeksiyon aleti, efendim bilgisayar, e, çocuk bahçelerinin düzenlenmesi gibi konularda çok e, katkımız oluyor. Camilerimize aynı şekilde e, çok katkılarımız oluyor. Bunları da yapmaya devam ediyoruz.
Devam ediyorsunuz. Çok güzel projeler başkanım.
Evet.
Programımızın sonuna geldik. Son olarak Halk T V'de izleyicilerinize neler söylemek istersiniz?
Valla tabii Halk T V izliyoruz, e, seviyoruz. E, iyi ki Halk T V var çünkü e, Birçok kanalları açtığımızda e, suni gündemlerle karşılaşıyoruz. Halk T V halkın arasında sizin gibi dolaşıyor. Gerçekleri oraya yansıtıyor. Onun için de memnunuz. E, Halk T V izleyicilerini de e, tebrik ediyorum bu kanalı izledikleri için. E, tabii ki başarılarınızın devamını diliyorum. E, kimse moralini bozmasın. Hepimiz hep beraber çalışacağız ve mutlaka başarılı olacağız.
Evet, evet. Başkanımızın dediği gibi kimse moralini bozmasın diyoruz biz de.
Evet.
Evet, bugün size Bandırma'dan seslendik. Ee, yeni bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.